Gitmiştim, yeni geliyorum.
Kaç ton su taşıyorsunuz?
3 ton.
Bir seferde.
Bir seferde 3 ton taşıyorum.
Kaç evin ihtiyacını gideriyor?
Bir evin ya da iki evin ihtiyacını gideriyor.
Su taşıyoruz. 70 yaşındaki
Su yüzünden okula gitmiyoruz.
Valla şimdi okulu terk ettim. Yani tamam zaten
Şu karşı tarafta dolu.
Çopayı bura ne?
Hem hayvan için hem insan için. Öyle bir zulüm var mı?
Bende 10 tane hayvan telef ediyor. Hayvan bitti zaten. Vallahi bitti. Satıldı geç ya.
Hayvan çok.
Hava haberdi.
Allah rızası için su yok, ölüm var, cenaze var, su budur.
Biz Başku'dan geliyoruz. Başku, Başku. Başku'yu görürsün. Ah.
Bir kilometrelik yok.
O ne?
Bu halde nasıl dayanır? Başka köyde su burada bu kışta geliyor.
Cami yok, cemaat yok, oruç yok. Vallahi biz namaz kılmıyoruz. Su yoktur, ölü var, ölü, ölü. Ah, su yoktur.
İnsanoğlu şimdi hepsi İstanbul'da villalarda oturuyor. Biz de burada susuzlukta ölüyoruz. Bu nasıl adalet? Bu nasıl dünyadır?
Canlı kilit geliyor.
Su yok.
Ekmek
Neyle camiye gideceğiz? Neyle namazımızı kılacağız?
Koy canı karım kataku.
Devlet o çocukları görmüyor.
Benim hastadır.
Nereden şakır ki? Allah Allah ya. Bizim hayvanlarımız hep.
Ya çarne, valla hemen tüketmesin.
Gün 24 tane götürüyoruz. Ha bu şotlarda. Her gün 24 tane. Her gün 24 tane şot götürüyorum. Benim 30 tane alan malım var. 10 tanesi dana atmış, danada zayi olmuş. Ben 70 yaşındayım. 1947 doğumluyum. 70 yaşındayım. Her gün halim böyle. Her gün, her gün, her gün, her gün 24 tane böyle su götürüyorum. Okula gitmeyecekler, daha okul yok.
Su yok, namaz yok, namaz yok, abdest yok.
Benim suyum yoktur. Her milletin halini görürsün.
Ne zamandır suyu?
Ha ya ne zamandır? Ha ne zamandır? Hiçbir şey yok.
Duramıyoruz. Amca su istiyoruz, su, su.
Köyümüz günübirlik en azından 10 tane hane gerçekten göç veriyoruz. Bu kadar milyon hektar araziye sahip olan bir köy halen bu araziden yararlanamıyor susuzluktan dolayı.
Su yok, rica
Su istiyorum, bir şey istemiyoruz, su istiyoruz.
Rica ederim.
Devlete bir şey istemiyoruz, su istiyoruz.
Köy suları gelsin, biz mutluyuz onsuz. Kötü şu an.
Ne istiyorsun?
Suyumuz gelsin, başka bir şey istemiyoruz.
Alo. Doğru değil mi? Baskı başka bir yere. Ne gidiyor? Ya Mehmet.
Hakikaten yani daha acı.
Yok, yok yani gerçekten konuşulacak çok şey var da biz konuşamıyoruz.
Konuşamıyoruz.
Neden konuşamıyoruz? Yani milletin huzuru daha daha fazla kaçmasın. Ya gerçekten bu köyde kardeş kardeşe konuşmuyor.
Vallahi
Sefo bırak abla kaşke Sefo. Zaten ne gerer?
No, no, no. Bir şey söyle. Em te yani me haber da me goptun. Ena kijan galib kijan. Ha ha de bre kanal var. Abi hali düğüne. Esa brem kurmancı. Har da brem kurmancı ki.
Bana ava çekmiş ki. Nika yönetici sadece.
Ya kara bir kaliye çi?
Kara bir rakaya.
Onu kan medik böyle baba ka kesi mi?
Miliye çi var?
Ama bu gori mi?
Wala miliye bir hata alevi.
Köyde cenaze var. Cenaze yıkamak için diğer köylerden imkanı olan kazadan, köylerden getiriyor. Benim gibi imkanı olmayanlar da yakar eritiyor ya da bu suyu görüyorsunuz. Elbise yıkama. Su mudur, petrol mudur, ham madde midir belli değil.
İçeri girdik. Bize dediler 10 kilo 10 metre kar olsa dahi su aktı. Hani su?
20 gün önce
Su hani?
Ne bir çalışma var, ne bir faaliyet var.
Su yok idi, biz işte gidiyoruz. O beyazı çek, o beyazı.
هذا ميدان اخوي ya.
La tarhal, la tarhal.
هذا ميدان.
Hadi hadi daha. Hadi hadi.
Suyumuz yok. Hiçbir şey yok. Bomboş çeşme.
Evlerde şebeke sularınız var mı?
Var. Var ama akmıyor. Gördüğünüz gibi. Günde belki 150 kişi burada toplanır bu çeşmenin akması için suyunu eve götürsün diye. Şu anda bir şey yok. Hiçbir zaman da suyumuz gelmedi.
Sabah aktığı suyu görüyorsunuz. Şimdi bak saat 1.30'tur hepsi buzlanmış. Su akmıyor. Gördüğün gibi. Heh. Su yok.
Bekliyor, su gelecek.
Ha bekle su gelecek. Bak buz tutmuş hepsi. Ama sabah bu kadar su gelmiş bu kadardır. Heh. Sabah suya bak. Gördüğün gibi sabah suyu gelen. Gelen su budur işte. Buz gibi su.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Ne yapıyorsunuz?
Valla su bulmaya çalışıyoruz. Güneş çıkmışken su yiyeceğiz. Su yok ki gölde. Pis su var. Mazot gibi hepsi. Bunun dolmasını bekleyip su içeceğiz. Köyde ne su var ne bir şey yok.
Tamam.
Ah, gördüğünüz gibi ne su var ne bir şey. Bu suyu alıp içeceğiz işte. Gördüğünüz gibi. Ah, gördüğünüz gibi bu suyu şimdi içtik.
Parayla su getiriyoruz.
İşte bidonlara dolduruyoruz bak.
Her seferinde gidiyorum 50 milyona yakıtla gidiyorum bir tanker, günde bir tanker. Ha şimdi kalkıp Digor'a gideceğim. Ha şu anda boşaltıyorum. Gideceğim sabah için, mala için.
Zaten şeyine göre her köyün suyu şebekeye bağlanıyor. Bağlandığı zaman da bu hani köylü ne diyor ne kimse ne dediğini bilmiyor ki.
Şöyle bir.
Tamam su getiriyor.
Televizyoncu.
Ha bakın sabahleyin sabahın köründe Digor'a gittim. Bir sürü mazot yaktık. Bu kışta zaten paramız yok. Kıt geçiniyor insanlar. Bu her şartlarında ben sabahleyin gittim buzun üzerinde ha orada kayım, ha şu şaraplara yuvarlarım derken su getirdikçe suyu bu hortumla vanayı açmışım, içerideki depoya aktarıyorum. Ha buyurun, depomuz da şurası. Ha, şuradaki depoya aktarıyoruz. Ha. Çamaşır yıkamak için. Çamaşır yıkamak için şu depoya aktarıyoruz suyu.
Yağmur.
Yağmur, su nereden içiyorsun sen?
Yağmur.
Vere dilan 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 amın oy oy dilan avamı jinekşanamı dayı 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 mı hevilamın hevalamın oy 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 yarimin oy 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 aşka dilimin oy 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 avatım yici dayı nayamın oy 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 hevalamın hevalamın avatın yici.